Zeynep ne diyorsun? Evet arkadaşlar, Zeynep yanımda. Zeynep. Zeynep dans ediyor, hiçbir şey demiyor.
Ya.
Çıktı evden, evden çıktı, evden çıktı Zeynep. Zeynep.
Hani?
Şey çıktı. Ah. Bizi de çıkarttı ya.
Ne?
Bizi de çıkarttı. Bizi de çıkarttı.
Ay ben de.
Yine gireceğiz. Yine gireceğim. Yine gireceğim. Aa, hayır. Aa! Zeynep bende bug oldu.
Hayır.
Zeynep bende bug oldu. Zeynep bende bug oldu. Sen, telefona bak Zeynep, telefona bak Zeynep, telefona bak Zeynep, telefona bak. Zeynep! Ew! Oğlum! Zeyno! Bak!
Sena gel dışarı çık.
Çıkamıyorum. Çık. Bak! Yukarıda yazı çıkıyor. Çıkamıyorum. Şuna bastım. Bismillah. Zeynep çıkılmıyor. Buglandı. Şunu denesem.
Dur be ben.
Buglandı.
Dur be gel.
Buglandı bildiğin.
Oha.
Bildiğin buglandı Zeynep. Oyundan çıkıp tekrar girmem lazım Zeynep. Buglandı bildiğin.
Baglandık mı? Banlandı banlandı.
Banlandım işte, ne bileyim. Evet arkadaşlar, şu anda banlandım. <laughs> Çünkü birinin evine girdim ve banlandım. Demek ki bilmediğimiz, burada ne öğrendik? Demek ki bilmediğimiz kişilere hiç sataşmayacakmışız.
Ya dur be.
Ne?
Mesela ben başka birinin... Evet.
Zeynep yanına geliyorum. Yanına geliyorum. Zeynep iyi misin? Zeynep.
Neredesin?
Geliyorum yanına.
Ben burada tencere tencere. Serra. O gıcık kızın evinin yanına gel.
Zeynep.
Bekliyorum seni.
Zeynep senin dünyan dolu. Giremiyorum o yüzden. Hı?
Ne oldu? Göster.
Şey bak. Bug'dan kurtuldum ama bak. Şimdi senin yanına geliyorum. Bak ziyaret et diyorum. Git diyorum. Bak ama diyor ki şey diyordum. Bak birazdan çıkıyor. Heh, çıktı. Hay aksi şu anda dünya zaten dolu diyor. Senin dünyan dolu, sen bana girmeye çalış. Girdin mi? Geldin, tamam. Bakalım neredesin?
Serra, Hello Kitty'nin yanındayım.
Tamam, geliyorum. Hello Kitty.
Hani Hello Kitty'yle bir Luna Park var ya, oradayım işte.
Geliyorum. Aa, sen yoksun.
Dur geliyorum, bekle beni bekle. Geliyorum. Geldin mi?
Gel. Dans edeceğim.
Görüyor musun? Ha, gördüm seni.
Düt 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 düt. Sometimes in a... Yay! <laughs> Zeyno!
Bak hadi biz hep okulda gideceğim. Dur şöyle dur olmadı.
Zeynep bak ben. Zeynep bak. Bak oradaki aynı dans yapacağım.
Serra maymun gördüm, maymun.
Ha.
Maymun. Maymun değil, maymun. Maymun.
Zeynep. Zeynep bir dakika.
Ne?
Bir dakika. Dur bir dakika. İnternetim bir dakika. Hı.
Serra?
Efendim.
Ne?
İnternetim gitti. Özür dilerim. Uga buga.
Görüyor musun?
Oyundayım da. Oyunum dondu.
Tım tım.